Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanala abone olanların ve like atanların isimlerini okumaya devam ediyorum. Gölgesi sıfır altı Kral video atmış, izleyelim abi. Bu arada yedi k abonen hayırlı olsun, şifre craftrise demiş. Bakalım bu videonun da şifresini kim bulabilecek? X F S Trafı abi seni çok seviyorum, inşallah bir kalbini alırım, şifre craftrise demiş, sana da çok teşekkür ederim Efe'cim. X Killer Dragon abi hem videona çıkmışım hem, hem adımı koyarsan çok sevinirim demiş. Sana da çok teşekkür ederim kardeşim. Arkadaşlar bu videoya da bir dört yüz beş yüz like gelirse hepinize çok teşekkür ederim. Buyurun videoya geçelim. Arkadaşlar merhaba, hemen videoya geçmeden önce sizi Discord adresime davet ediyorum. Şuradan e, hemen açıklamadaki linkten gelip şu emojiye tıklayarak e, kanalları görebilirsiniz. Geldiğiniz zaman burada çekilişte bir tane premium elmas hesap çekilişi var gördüğünüz gibi. Sizin de premium hesabınız yoksa gelip buradan şu emojiye tıklayarak katılabilirsiniz. E, gelmeyi unutmayın. Premium hesap çekilişine katılmayı unutmayın. Dediğim gibi açıklamada linki var. Hadi videoya geçelim. Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta son oyuncuya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve bugün yine sizlerle Skywars oynayacağız. Videoya geçmeden önce bu videoya bir artı dört yüz beş yüz like gelirse çok teşekkür ederim. Buyurun videoya geçelim.
Spotlight, uh, moonlight, uh, why you worship and get your Mariah? Uh, shorty look good in the moonlight, uh, so why you so bad, my uh, spotlight, uh, moonlight, uh, why you worship and get your Mariah?
Evet arkadaşlar, bugün başlıktan da gördüğünüz gibi konum zaten herkesin istediği motion blur. Çok fazla geliyordu motion blur ile alakalı soru. Bu motion blur'un ne olduğunu da videonun ilerleyen zamanlarında anlatacağım. Bu arada dediğim gibi videonun başında da tekrardan hatırlatayım. Bu videoda bir e, artı dört yüz beş yüz like gelirse hepinize çok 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 teşekkür ederim. O çocuk beni şu anda kesebilir. Şöyle hemen e, şunları alacağım. Ama salacak mı herhalde çocuk? Abi çocuk salıyor herhalde. Çok teşekkür ederim. Ee, kardeşim buradan videoyu izliyorsan da sana bol bol sevgiler, saygılar. Ee, Motion Blur'umu dediğim gibi zaten şu anda videonun açıklama kısmında vardır büyük ihtimalle. Oradan indirebilirsiniz. Ay kaskımı attım lan yanlışlıkla. Heh, tamam şunu da alayım, giyeyim. Tamam süper. Ee, güzel setimiz var. Bir tane chestplate çıkarsa aslında tadından yenmez diyecektim. Chestplate çıksa buradan şimdi ne güzel olurdu değil mi? Şu çocuğu düşüreceğim vallahi, videoyu izliyorsa o arkadaşımız da kusura bakmasın. Çok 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 sevgiler. Lag'ı vardı zaten çocuğun da. Tamam şunları atayım hemen. Şöyle ortaya doğru ilerleyelim. Bu arada da dört gündür video atmıyordum. Bunun sebebi de birazcık yoğundum bu aralar. Mezuniyetim falan filan vardı. Beni Instagram'dan takip eden arkadaşlar varsa bilirler. Instagram adresim de zaten açıklamada var. Şu an ekranda da çıkmıştır büyük ihtimalle. Siz de hala takip etmiyorsanız ederseniz çok teşekkür ederim. Bu çocukla niye bu kadar kapıştık ya? Ee, elim soğuk bu arada, direkt e, şeye girdim. Aa, o çocuk inşallah bana targetlanmaz şu anda. Ee, saldıracak mı? Apple mı atacak? Apple atacak herhalde. Çok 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 teşekkür ederim kardeşime de buradan. Videoyu izliyorsa. Ee, sen de sonunda V S falan atmaya çalışırız. Git şimdilik, ben birazcık toparlanayım bu arada. Tamam şu kaskımı giyeyim. Şimdi arkadaşlar motion blur ne işe yarıyor? Şu anda gördüğünüz mesela bak sağa sola çevirdiğim zaman bir akıcılık görüyorsunuz. Ee, oltaya atarken veyahut da mesela kılıcı da, kılıçta koşarken falan filan bir akıcılık görüyorsunuz. Bu tamamen motion blur'dan kaynaklanıyor. Eğer siz de YouTuber, YouTube kanalınız varsa videolarınızda motion blur kullanırsanız çok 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 daha iyi olur sizin için. Motion blur'ı nereye kurca-, kurmanız gerektiğini de e, hemen şu arkadaşı kestikten sonra tabii kesebilirsem göstereceğim. E, kardeşim hadi git bakalım.
Aha, clean up attı. Clean up attın. Buraya gel dostum, clean up atamazsın bana. Bana clean up atamazsın. Evet, görüşürüz bro. Ee, aa son çocukmuş zaten o. Neyse, kazandık o zaman, kolay oldu bu. Ee, hem de motion blur'un şöyle etrafa güzel bir e, akıcılık verdiğinde tekrardan görebilirsiniz zaten arka plan falan. Hemen ikinci parta geçelim, orada konudan bahsetmeye devam edeceğim. Evet buralar şimdi geldik. E, motion blur nereye kurmanız gerekiyor? Options, e, Video Settings'te Shaders var bu gördüğünüz gibi. Shaders'ı buraya, buradaki Shaders folder'a tıklayıp buraya atarsınız. Şu e, açıklamada vereceğim zaten bunu. Oraya atarsınız. E, oradan zaten Shaders'tan seçtiğiniz zaman e, motion blur'unuz otomatikman aktif oluyor. E, video mu diyorlar, video diyeyim şöyle hemen arkadaşlara da. Neden disguise olmadım bu arada? Noob birisi olduğum için, <laughs> noob birisi demeyeyim de. Bu aralar fazla Minecraft oynamadığım için aim falan vesaire vesaire alamıyorum. O yüzden e, disguise olmadan giriyorum ki hani belki arkadaşlar salar falan, kolay oyun çıksın diye. Yani o yüzden disguise'sız giriyorum. Onu da söyleyeyim. Ee, şöyle atayım hemen de. Bu arada arkadaşlar şunu da size söyleyeyim. E, aklınızda video içerikleri falan filan varsa ee, onları da şey yaparsanız çok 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 teşekkür ederim. Ee, yorumlar kısmında yazarsanız çok teşekkür ederim. Çünkü bazen cidden aklımıza video fikri gelmiyor. Aslında aklımda çok fazla video fikri vardı. Şunu şöyle bir yapmak istiyorum ben. Hani bir gün, bir gün dediğim bir videomda sonoyuncuda, diğer videomda craftrise oynamak istiyorum. Çünkü iki serverda da biliyorsunuz e, kitlem bulunuyor. İki serverda da video izleyen arkadaşlar var. Ben de sıkıntı çıkmasın diye iki serverda da video çıkartmaya çalışıyorum. O yüzden e, böyle oluyor yani. Bir hafta bir tanesini, bir hafta bir tanesini yani o şekilde yap. Bir hafta dediğim işte bir video, siz anladınız onu ya. O şekilde yapmak istiyorum. Bu arada bu videonun da şifresi e, ok olsun. E, ok yazarsanız da yorumlara, kendi yorumunuzun hemen yanına, videoyu buraya kadar izlediğiniz anlamına geliyor bu. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Videoyu sonuna kadar izleyip destek olan arkadaşlar. Tamam, şu çocuğu e, kesersek çok güzel olur. Çocuk salmayacak, tamam. E, abi onu yapmasaydın be. Arkadan adam geldi çünkü, biliyor musun? Ama ikiniz de mi bana dalacaksınız? Bakın beyler, bu ayıptır. İşte bu ayıptır. Tagımız var diye bize böyle şey yapıyorsunuz. Hastalık derecesinde şey yapıyorsunuz yani. İyi değil ki. Gelme lütfen, gelme lütfen. Adamsın sen. Sen bana dalma. Arkadaki de bana dalmasın ama. Ama kardeşim benim. Ama canım benim. Canını yediğim ya. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani motion blur tamamen akıcılığı, e, akıcılığa falan filan sağlıyor. Siz de e, YouTuber'sanız veyahut da YouTuber değilseniz, oyununuzun daha akıcı olmasını istiyorsanız vesaire vesaire motion blur kullanabilirsiniz. Benim videolarımda hani e, kalitelerindeki bir etken de bu ya.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Stop it. Get some help.
Aha! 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 Za! Gördüğünüz gibi Ender Pearl çıktı hemen şeyden, kuru kafadan. Şimdi hemen ortaya gidip bari birazcık daha rahat oyun oynayabilirim. <laughs> Az önce gördünüz zaten arkadaş direkt okla şey yaptı. Disguise e, girme, girmezsem de bu, bu tarz şeyler olabiliyor. Base'den base'e okla adam düşürebiliyorlar. Tamam, hemen şu chest'i de aldığımıza göre o, Allah'tan vallahi Ender Pearl çıkmış, yoksa gidecektik yani, set falan çıkmadı baksanıza. Şimdi o çocuk inşallah Tuğra Baban. Tuğra Baban video izliyorsa da selam olsun. Ama şimdi o çocuk ortaya giderse sıkıntı olur. Ben direkt ortaya gidiyorum. Bana ok atacak bak, görüyorsunuz değil mi? O bile ok atıyor bana oradan yani.
Ee, çöp set çıktı. Çocuk gelmez inşallah. Tamam, hemen a- sağdan biri geliyor, gördüm. Abi ciddi misin? Tamam, şunları bir giyeyim de. Tamam, kimse gelmiyor. Şu chest'i de açayım. Bir ayakkabı, bir pantolon lütfen. Başka bir şey istemiyorum. Aa, keşke başka bir şey isteseydim lan. <laughs> Neyse, ayakkabı çıkmadı da o kadar da olur yani. Tura! Arkamda da bir var benim. Selamlar dostum. Buğra Özcan Y T. Kim lan bu? Buğra Özcanlarım için. Minecraft zencilerin işi. Dur. Lütfen dur. Dur ha dur. Tamam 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 tamam. Tamam, kaçayım ben. Kaçayım lütfen. Allah, o çocuk bana targetlanıyor.
It was
Tamam, bakın arkadaşlar. <laughs> Şu an bu masum suratımla size diyorum ki bu maçı kazanacağım. Bu maçı kazanacağım. Diğer oyunlar birazcık şey yaptım, saçmaladım falan filan. Bu maçı kazanacağım. Erenay Tuncel video mu diyor. Şöyle hemen video diyeyim. Ee, hemen şunu da alayım. Hemen ortaya doğru gideyim ki sağlam olayım. İnşallah beş kişi daha targetlanmaz. <laughs> beş kişi daha targetlanırsa bu arada <laughs> tekrardan şey yapacağım abi. Disguise olarak gireceğim. Selam söyle demiş. Best Bastes Plus mı? Bastes Plus mı? Arkadaşa selam olsun. Oyuncu altmış sekize de selam olsun. Video izliyorlarsa. Ee, Cesur'a selam söyler misin? Cesur'a da selam olsun. Ya <laughs> video izleyen herkese selam olsun abi.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Hayır, neden? Bir dakika, bir dakika. Bakacağım şu anda. Gerçekten neden? Merak ettim yani. Eline ne geçti? Bana bunu söyler misin? E, video ise selam falan filan. Adımı söyle, adımı söyle. Gel sonra ben ortada şey yaparken arkala. Çok çok güzel, çok güzel kardeşim benim. Helal olsun sana. Evet arkadaşlar, şimdi Disguise oldum. Bakın şimdi disguise olduktan sonra nasıl rahat oyun kazanıyoruz hemen görüyorsunuz şimdi. Bekleyin. Şu chest'i kır. Tamam mı? Şu chest'i de kır abi. Gel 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 gel. Git direkt ortaya. Yok Erenay Tuncel çöp map yazıyorlar chatten. Şimdi göstereceğiz onları abi. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bu arada dediğim gibi tekrardan e, bu videonun şifresi ok. Siz de e, ok yazarsanız buraya kadar izlediğiniz anlamına geliyor. Beni desteklemiş oluyorsunuz yani. Videolarım sonuna kadar izleyen herkese de çok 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 teşekkür ederim. Kaçmam lazım. Üf, gördün mü? Gördün mü? Hayır. Hayır. Lütfen. Lütfen sal beni. Lütfen.
It was at this.
Evet arkadaşlar. Ee, az önce büyük konuşmamın cezası olarak bu, bu oyun bir şey yapmak istiyorum. Challenge yapmak istiyorum. Ee, U S C Challenge yapacağım. Bakalım ne olacak. İnşallah U S C Challenge'ı başarabiliriz. U S C Challenge ne olarak bilmeyen arkadaşlar varsa da e, canınız dol-, canınız dolmuyor yani. E, e, elma haricinde canınız dolmuyor. O şekilde yani zor bir challenge gerçekten. Bakalım yapabilecek miyiz? Başarabilecek miyiz? Ee, şu çocuk var orada. Onunla hiç sataşmak istemiyorum. Şöyle direkt setimi giyeyim ben abi. Bana geliyor ama. Bana geliyor ama. Bak brom. Challenge yapıyorum, tamam mı? Sen öldün şey şimdi.
Sen öldün, beni zora soktun. Anladın mı? Allah bak çocuk geliyor mesela. Ben bu çocukla dalamam. Neden? Canım dolmuyor. O çocuk laga girmiş lan. Okumuyor ki, gidip kesin bari. Gidip kesin bari. Şimdi ben gidiyorum ya, canlanır bak, hayattaki şansım. Hehe, canlanmadı. <laughs> Tamam, şunu da şimdi e, setimiz de güzel oldu, tamam mı? Canımız yok ama. Canımızı nasıl halledeceğiz arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi ben şimdi ne yapacağım? Ortadan ortadan çocuk mu geliyor lan? Heh, biri geliyor sandım. E, yemeği yememde de bir fayda yapmayacak çünkü canım dolmuyor. Şöyle elimden gelince az damage yemeye çalışarak ortaya gideyim ki bari hani clean up falan kovalarım belki. Abi baksana çocuk gördü bizi, geliyor. Şimdi ben burada taktiksel oynamam gerekiyor veyahut da chestlerin yenilenmesini beklemem gerekiyor. Çünkü çünkü burada iki tane chest var ve bu iki chest'ten, pardon bir tane chest varmış. Ha, şu odalar adalarda da var. E, elma çıkabilir. O yüzden birazcık ümitliyim açıkçası. Ama ortadan clean up da kovalayabiliriz. Aa, okuması çocuk düşmüştü. Kartopum varmış. Lütfen dur. Lütfen dur. Evet abi. <laughs> Heyecanlı attığım için onlar da tutmadı. Çok güzeller. Şimdi o çocuğu yani kesebilir miyim acaba bu canlı? Birazcık salağa benziyor da clean up kovalayabilirler sonra. Of çok arada kaldım ya. O çocuk bana geliyor. Abim ne yapıyorsun sen? <laughs> Ben bu çocuğu keserim bu arada. Yaka, yaksaydı var ya G G'ydim ha. Bak dediğim gibi işte ben bundan korkuyordum. Lütfen ya. Of, çocuk kazandı oyunu valla. <laughs> İstek faresi de güzel isimmiş bu arada. Neyse. <clears throat> En azından denedim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik o zaman. <clears throat> Dediğim gibi Motion Blur'umu kanalın açıklama kısmından, e, <laughs> bu videonun açıklama kısmından indirebilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz abone olursanız ve videoya like atmadıysanız like atarsanız çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar.